Alparslan Büyük Selçuklu dizimizde Kutalmış Bey'in ölümüyle sıra Süleyman Bey'e gelecektir. Süleyman Bey'in ölmesi Kutalmış kadar basit olmayacaktır. Birkaç bölüm sıkıntı çekecek ve pişman olacak olan Süleyman Bey tahtından indirilecektir. Taht savaşlarının ardından Alparslan Bey yeni bölümde tahta geçecektir. Alparslan Bey sultan olduktan sonra ise Seferiye Hatun Tekiş'e hamile kalacaktır. Tekiş'in doğumuna yakın ise Süleyman Bey ve veziri öldürülecektir. Daha fazla bu tarz Alparslan analizleri için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.